Merhaba, bugün on dokuz Aralık iki bin on bir Pazartesi. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Yeni haftaya Belçika'nın A A bir olan uzun vadeli kredi notunun iki basamak aşağı çekilerek A A üçe düşüren Moody's'in kararıyla başladık. Bu düşüş sonrasında not görünümü hala negatif. Fakat kredi notu yatırım yapılabilir seviyenin altına inmemesi biraz olsun moralleri düzeltiyor. Fitch ise uzun zamandır konuşulan Fransa'nın kredi notu konusunda bir adım atmaya karar verdi ve açılışı yaptı diyebiliriz. Kısacası Fitch Fransa'nın not görünümünü durağından negatife çevirdiğini açıkladı. Hatırlarsanız Sarkozy not indirimi dedikodusu hakkında yorum yaparken İngiltere'nin durumunun çok da kötü, çok daha kötü olduğunu, bu nedenle önce İngiltere'nin notunun indirilmesinin daha doğru olacağı şeklinde fikrini paylaşmıştı. Ama artık Fransa'nın not indiriminin gelmesi çok daha olası bir ihtimal. Ne de olsa görünüm negatife çevrilerek kapı aralandı. Fitch ayrıca İtalya, İspanya, Belçika, İrlanda, Slovenya ve Kuzey, e, Güney Kıbrıs'ın Rum kesiminin de uyararak notlarının inebileceği sinyalini de verdi. Yunanistan ise kalkınma planı pek de planlandığı gibi gitmiyor. Yunanistan'a yardım sağlayan I M F ve Avrupa Merkez Bankası'nın da e, bunu fark etmiş olduğunu anlıyoruz. Çünkü yüz otuz e, milyar euroluk ek yardım paketini verip vermeme konusunda kararsız kaldılar. Amerika tarafından gelen açıklamalar ise Fed'in Avrupa'ya destek olma gibi bir düşüncesi içinde olmadığı e, apaçık ortada. Bugüne bakarsak Kuzey Kore liderinin ani ölümü Asya piyasaları üzerinde negatif etki yaratıyor. Avrupa'da ise Maliye Bakanları telefo-, telekonferans toplantısı yapacak. Öğleden sonra başlayacak olan toplantıda gündem yine borç krizi ve ülkelerin durumu olacak. Şimdiden zor bir toplantı olacağı benziyor. Detaylar zaten piyasa tarafından yakından takip edilecektir. Bugünden hatırlatalım ki yıl sonu geliyor ve piyasalar yavaş yavaş Noel tatili havasına girmeye başlayacak. Ayrıca bilanço rakamlarını da düzeltmek isteyenler de olacaktır. Tüm bunlar spekülatif hareketlere yol açabileceğinden e, orta vadeli düşünmek için Ocak ayının ilk haftasına kadar beklenmeli diye düşünüyoruz. Şimdi ekonomik takvim bölümüne bakacağız. Arkasından da teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Görmüş olduğumuz gibi Euro dolar paritesi iki hafta önce içinde bulunduğu şu aşağı trendi daha da kırarak hızlı bir aşağı hareket başlatmıştı. Geçen hafta bu aşağı hareketin devamını gözlemledik ve hafta sonuna doğru son iki üç günde küçük toparlanmalar yaşadık. Fakat bunun ardından e, bu sabah saatlerinde tekrar bir otuz seviyenin altına inmeyi başardı parite. Zaten Avrupa'da da çok olumlu sinyaller gelmiyor. Bunu da zaten az önce belirttik. Bu yüzden günlük pivot noktasında şu anda altındayız. Günlük pivot noktası bakın görmüş olduğunuz gibi bir otuz otuz sekiz seviyesinde. Bu seviyeyi altına, altında kaldığımız sürece aşağı hareketin devamının gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu da söyleyelim. Ee, şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi zaten bugünkü hedefte gene geçen haftaki dip seviyelerine yakın olan bir yirmi dokuz kırk sekiz civarları. Buralara kadar da gün içerisinde geri çekilmeler yaşanabilir. Bunun için tabii ki ilk koşulumuz neydi? Günlük pivot noktasının kırılmaması, yani bu seviyenin altında kalmamız e, şartıyla bu dediğimiz senaryo geçerli olacak. Eğer bunun üzerine çıkarsak muhtemelen bir otuz yetmiş ve e, bir otuz doksan seviyesi e, ne kadar yukarı tepkiler gelebilir ya da gün içerisindeki son direncimizde bir otuz yirmi altı, bir pardon bir otuz bir yirmi altı civarlarında buraya kadar da yukarı hareketin devamı gözlenebilir. Fakat görmüş olduğunuz gibi orta vade için en önemli seviyemiz şuradaki bir otuz bir seksen iki. Yani bir otuz bir seksen iki, e, bunu bir otuz iki ile arasındaki bir bant aralığı olarak da algılayabiliriz. bir otuz bir seksen bir otuz iki sıfır sıfır arasındaki bölge geçilmediği takdirde orta vadede aşağı hareketin devamının gelme ihtimali çok daha kuvvetli. E, bunu belirtelim. O yüzden hala yukarı bir sinyal almıyoruz. Sterline bakacak olursak sterlinde de durum çok farklı değil. Hareketli ortalamanın altında bakın dört saatlik grafiklerde hareketli ortalamanın altında kalmaya devam ediyoruz. Günlük pivot noktasının da şu anda altındayız görmüş olduğunuz gibi. Sabah saatlerinde bir deneme yaptı buraya geçmek için ama bunu başaramadı. Şimdi tekrar e, görmüş olduğunuz gibi birinci destek olan bir elli dört yetmiş ikiye kadar gerilemeye çalışıyor. Eğer bunu başarabilirse de şurada görmüş olduğumuz e, bir elli dört kırk üçe kadar da e, harekete devam edebilir aşağıda.
Günlük pivot noktası dediğimiz seviye, e, bunu rakamsal olarak ifade edersek bir elli beş on altı. Burası kısa vade için güzel bir destek seviyesi. Bu seviye geçilmediği takdirde aşağı hareketin devamı gelebilir. Orta vade için bakarsak da şuradaki bir elli beş altmış beş seviyesi, e, önemli bir direnç seviyesi. Bu direnci kırmaması durumunda, yukarı doğru kırmaması durumunda aşağı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz. E, bu nedenle trend hala aşağı almaya devam ediyor. Küçük çıkışları da e, muhtemelen yatırımcılar kısa vade için değerlendirebilir ama orta vade için hala aşağı görünümün devam ettiğini e, söyleyebiliriz. Dolar franga baktığımızda ise daha karışık bir seyir söz konusu. Çünkü görmüş olduğunuz gibi geçen hafta çok kritik bir seviyeden e, yukarı tepkiler verdi. Bakın şu görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamaya e, geçen cuma günü buraya kaç kere test etmesine rağmen kıramadı. E, bu sabah saatlerinin yine aşağı doğru gelmesine rağmen tekrar yukarı doğru e, açılıştan sonra yine bir doksan dört, sıfır nokta doksan dörtlere kadar hareketine devam etti. Şimdi görüyorsunuz hareketli ortalamamız bir sıfır nokta doksan üç elli civarlarında. Biz bunu ikinci destek seviyesiyle de eğer bir bant aralığı çizersek sıfır nokta doksan üç otuz beş sıfır nokta doksan üç elli arasını mesela baz alırsak bu aralık geçilmediği takdirde yukarı hareketin devamının gelme ihtimali hala söz konusu. Bunu söyleyebiliriz. Eğer buradaki aralıkta geçilirse gün içerisindeki ilk aşağıdaki hedef doksan üç on bir olacaktır. Buraya kadar da geri çekilme yaşayabiliriz ki bunun altında bir zaten günlük kapanış muhtemelen artık orta vadeli yukarı trendinde sonunu getirebilir. Dolar Japon yenine bakarsak dolar Japon yeni hala yukarı eğilimde olmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi açılış sonrası gene e, ciddi bir şekilde üçüncü direnç seviyemize kadar e, hareketini gerçekleştirdi. yetmiş sekiz on üçtü bakın. yetmiş sekiz on beşe kadar e, iki pip yukarı çıkıp ondan sonra zaten gerileme yaşadı. üçüncü direnç seviyesi çok güzel çalıştı akşam saatlerinde. Sonra pivot noktasına kadar gelip buradan şu anda bir tepki vermeye çalışıyor. Bakın pivot noktası da şuradaki yetmiş yedi seksen, yetmiş yedi yetmiş sekiz seviyesinde. Eğer bu seviyenin altına inmezse yukarı hareketin devamını getirebilir. Fakat buradaki seviyenin altına inersek görmüş olduğunuz gibi yetmiş yedi kırk dörde kadar da bir geri çekilme yaşayabilir gün içerisinde dolar Japon yeni, ama hala yukarı harekette biraz daha istekli gibi duruyor. Dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L'de de hareket e, yukarı olmaya devam ediyor görüyorsunuz.
Fakat bu yukarı hareketler bir doksan birlerin üzerinden kadar devam edebilir orta vade için konuşursak. Fakat bunun üzerinde muhtemelen Merkez Bankası çok da fazla, özellikle yıl sonu olması nedeniyle çok da fazla bir doksan birin üzerine izin vermeyecektir diye düşünüyoruz. bir doksan birler maksimum göreceği seviye olabilir. Şu an için peki kısa vade için konuşursak gün içerisinde ne olacak? Muhtemelen bir seksen dokuz sıfır üç ve şuradaki bir seksen dokuz altmışa kadar yukarı hareketler gözlenebilir. Aşağıda ise görmüş olduğunuz gibi şurada bir seksen altı otuz beş seviyesi aşağı kırılmadığı sürece de bu yukarı hareketin devamını görebiliriz. Fakat stokastik göstergesinin biraz yorgun olması bizi biraz endişelendiriyor. Bakın seksen üç seviyeye kadar şu anda çıktı ki bunun artık e, aşırı bölgesi, bakın şuradaki seksen seviyeleri, tam şu seviyeler. Bu seksen seviyelerinin de eğer ki geçmesine rağmen e, yukarı hareketin hala devamı gelmez ise e, birkaç gün içerisinde bir aşağı hareket, bir aşağı salınım yapma ihtimali söz konusu olacaktır. Altına bakarsak altında da görmüş olduğunuz gibi hızlı bir gevşeme gelmişti geçtiğimiz hafta. Bakın şu şekilde çok hızlı bir gevşeme vardı. Bu gevşemeden sonra yukarı hareketin devamı gelir diyemeyiz tabii ki. Çünkü bakın açılıştan itibaren başlayan gevşeme e, neredeyse kapanışa kadar sürdü. Son e, cuma günü hafif toparlanmalar gelse de yine de çok da etkili değildi açıkçası bunlar. Bugün de aşağı trendin devamının gelme ihtimali daha kuvvetli açıkçası. Sadece günlük pivot noktasının altında kalmamız gerekiyor. Bakın şuradaki e, bin beş yüz seksen dokuz nokta on seviyesinin bu seviyenin altında kalırsak muhtemelen gerileme devam edecek ve bin beş yüz yetmiş altı seksen, bin beş yüz altmış dokuz yirmi üç ve son olarak da şuradaki e, bin beş yüz elli yedi nokta on dokuz seviyesi test edilecektir geri çekilmelerde ki bu seviye zaten geçtiğimiz haftaki dip seviyelere yakın. O yüzden altında hala bir yukarı sinyal almıyoruz. Aşağı hareketin devamını beklemek daha mantıklı olacaktır. Hangi koşulda? Orta vadeli olarak konuşursak bin altı yüz elli iki nokta yetmiş yedi geçilmediği takdirde e, aşağı hareketin devamı gelecektir diye düşünüyoruz şu an için. Evet, bugün de analizimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.